Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar hemen konuya geçmeyeceğim. Çok aceleci oldum. Arkadaşlar kaç gün video çekmedim biliyorsunuz. Arkadaşlar siz bomba gibi sürpriz bomba, yani bomba gibi bir haberim var. Ama şimdi söylemeyeceğim. Arkadaşlar kanalımıza like veya abone olmayı unutmayınız. Böyle tarz videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Duyuru vermek istiyorum. Ama şimdi anlatmayacağım. Hadi sen kanala abone ol, ben de geçeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bomba gibi duyurum var demiştim. Sence ne duyururuz? Ne yapacağım? İpucu video ile alakalı. Onu söylemeyeceğim. Video ile alakalı. İpucu. Tamam söylüyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olduysanız söylüyorum. Bu videodan sonra kanalımıza öbür videoları izlemeyi unutmayınız. Arkadaşlar şimdi bugün ya da yarın, bugün ya da yarın ne zaman müsait olursam, unutmazsam, unutmam. Her gün yorumlarda yazarsanız unutmazsam ya da unutmam ya, tamam unutmam. Bugün ya da yarın kışkırtma, başka bir oyun, yani başka bir oyun dedim, başka bir türlü oyun, saklambaç bilmem saklambaç gibi bir şey. Ya kışkırtma. Net bugün kışkırtma çekeceğim. Arkadaşlar kışkırtma çekmeye çalışacağım. Enes'in haberi olmayacak. Enes şu anda bunu bilmiyor. Ama ne zaman çekebilirim? Bugün bilmiyorum. Bugün arkadaşlar bugün çekemezsem yarın ya da yarından sonra. Yarın ya da yarından sonra kışkırtma videosu çekeceğim. Enes'i çok kötü yapacağım. Şöyle yapacağım yani. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar siz hangi videolar istiyorsunuz yorumlara yazın. Bu arada Brawl Stars'ta e, şey yapabilirsiniz. I D'nizi verin. Beraber oynayalım. Ben oynamak isteyen kişiler I D'sini versin. Arkadaş isteği yollayayım. Beraber oynayalım. Benim kulübüm de var. on sekiz kişi. Gelmek isteyen de gelebilir. Arkadaşlar yani siz şimdi istiyorsanız bugün istiyorsanız o kışkırtma videosunu. Vallahi bugün bir saniye, bugün kışkırtma arkadaşlar bugün kışkırtma istiyorsanız bilmiyorum ya. Bugün çekemem. Çekmeye çalışırım. Müsait olursam çekmeye çalışırım.
Yani ne için çekemem diyorum? Çünkü şeyler var. Neydi? Öbür videolar hazırlamak için düşünüyorum. Ve bunu düşünürken şeyi yapıyorum arkadaşlar. Neydi ya? Diyelim ki bir video buldum. Şunu şöyle yapacağım. Ses e, video başlamadan önce e, bugün mesela video başlayacağım. Şöyle yapıyorum. Bugün hemen şöyle yapmıyorum ben. Direkt e, aha kışkırtma videosu çektim. Hemen şöyle şöyle yayınlayayım. Değil. Ben şöyle yapıyorum. Kışkırtma videosunu çektim diyelim bugün. O zaman şöyle yapıyorum. Gidiyorum sesimi ayarlıyorum. Bilmem. Görüntü şeklini ayarlıyorum. Ee, karanlık. Mesela şu anda karanlık değil mi? Arkamdaki şeyler karanlık. Ama ben çok iyi görünüyorum değil mi? Arkadaşlar böyle ayarlıyorum ben. Ses tonumu bilmem şöyle. Açıklamayı da düşünüyorum. Kışkırtma falan onu geç. Arkadaşlar yani zaman kaybediyorum. Ümeyye geliyor bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Dan diri dan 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 dan. Karşımızda Hümeyra Bey. Arkadaşlar Hümeyra Bey'imiz geldi. Hoş geldiniz kralımız. Selamun aleyküm. Dur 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 kamerayı dur dur. Ver Hümeyra. Dur. Bir saniye arkadaşlar. Cuppa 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 lupa dur. Heh, hadi. Ne yapıyorsunuz de? Like atın de. Şöyle like atın. Like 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 like. Abi yakışıklı çıkacağız değil mi? Beni öp Hümeyra. Öp beni. Öp beni. Öp beni. Öpmedin. Öp. Öp. Oh. Çok tatlı ya.
Kaka, du, T, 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 T,
Merhaba. Merhaba. De. Merhaba de.
T,
Dur şöyle kaldır. Öp arkadaşlar öp. Öp.
K, K, T, T,
Öp Hümeyra. Yap. Öptü. Sizi öptü arkadaşlar. Hadi merhaba yap.
H, H,
Merhaba yap. Merhaba.
H,
Merhaba. Merhaba. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız de.
T, T, T,
<laughs> Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi kışkırtma çekeceğiz. Abi kışkırtma çekeceğiz tamam mı? Çekeceğiz mi? Çekeceğiz değil mi? Çekeceğiz.
K, T,
Şöyle kanala abone olmayı unutmayınız de.
T, T, T,
Heh, değil. Abone abone abone. Abone yardırın. Abone abone abone. Abone yardırın. <laughs> Çocuğu öldürdüm. Arkadaşlar dediğim gibi biraz Hümeyra ile vakit geçirelim.
K, K, T, T, D D
Merhaba. Herkese merhaba.
D
Herkese merhaba de.
D D
Öpeyim. Yap. Şöyle yap. Şimdi öp. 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 Hayır hayır. Öp şimdi bir yere. Öp. Öp. <laughs> Öpemiyor. Neyse. Whee! Cıppa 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 cıppa. Arkadaşlar bunu şimdi yayınlayacağım.
G G D D G D D
Siz nerede oturuyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayınız arkadaşlar.
D D
Ve ne oldu?
D D Hı
Dodo. Duy. Dur yapma yapma dur.
D
Cuppa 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 cuppa.
G D D D D
Like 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 like.
D D K K S
Ne diyor arkadaşlar anlamıyorum.
D S D S S D
Sizin kardeşiniz varsa getirin göstertin de şuna bir bakın. Ne diyor ben de anlamıyorum.
K K
Ne diyor? Ne diyor? Neyse arkadaşlar dediğim gibi böyle tarz video için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Mira bay bay de. Arkadaşlar bay bay de.
D
Bay bay. Arkadaşlar böyle tarz video için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve kışkırtma günü hangi gün bilmiyorum. Ama bir gün çekeceğim. Arkadaşlar bay bay yap.
D
Bay bay. Öp bir kere. Öp. Gel. Öp. Evet, tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Böyle tarz video için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler, sağlıklı günler, mutlu kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
D D.